Hayatta ne yapacaksın? Öncelikle kendine...
Tutuşu kaybedip bir anda düşüyor.
O nasıl bir kazaydı? O nasıl bir kalkıştı?
Evet.
Tecrübeliysen, yetenekliysen kapat.
Ekipmanınız tam olsun, düzgün olsun. İşte bu yüzden.
Kafamız çarpıyor, kolumuz kıvrılıyor, vücut direkt çarpıyor.
Kayıt. Ülkemizdeki motosiklet kazalarını azaltabilmek için hocalarımızla beraber bize gönderilen motosiklet kazalarını incelemeye devam ediyoruz. Gelsin mi video hocam?
İzleyelim hep beraber.
Yani bu nedir hocam? Yani bu kadar acele etmeye hayatta gerek var mı?
Allah'ım aç kollarını sana geliyorum modunda gidiyor arkadaş.
İnsan böyle olunca da kendine yapıyor işte. Hayatta ne yapacaksın? Öncelikle kendine değer vereceksin. Hiçbir şeyde bu kadar acele gitmeye gerek yok.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Ne acelesi vardı, ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama e, gerçekten yanlış. Hep diyoruz ya, hani gözümüzün görmediği, müdahale edemeyeceğimiz süratlere çıkmayalım. Beynimizden daha hızlı gitmeyelim diye. Ama arkadaş saçma sapan gidiyor. İstersen şimdi bir videoyu bir tekrar izleyelim. Burası zannedersem Amerika ve şuradaki gördüğümüz arada görünebiliyor. Süratte mil, yaklaşık yetmiş mil civarında bir hızla gidiyor. Ee, ya sonbahar ya kış çıkışı.
Bizim hızlarda ne kadar yapıyor yetmiş mil hocam?
Ee, ne kadar olur? İşte bir buçuk, yani yüz küsür yüz on kilometreler falan herhalde aşağı yukarı. Ee, arkadaş da zaten biraz hızlı gittiği için yolda da daha öncesinde bir sağa bir sola geziniyor. Zemin çözünürlük çok iyi değil, çok net anlayamıyoruz ama zeminde e, mikro iklim olma ihtimali, toz toprak veya yaprak olma ihtimali de çok fazla. Çünkü belli ki yaz mevsimi değil. Ve arkadaş gerçekten süratli gidiyor ve dikkat edersek şimdi şurada bakın elini takip edin. İlk frene dokunduğu anda da motor yatıkken bakın şimdi birazdan yapacak.
Bekliyoruz. Evet. Frene bastığı anda da zaten yere yapışıyor. Birincisi niye bu kadar hızlı gidiyor? Yani biliyorsunuz bizim virajda yani şu var, yol tutuştan biz üç tane şey isteriz. Hızlanmasını, yavaşlamasını ve motosikleti döndürmesini. Ama bu arkadaş viraja girerken bir yandan motoru yatırıp hızlı kaldığı için de bir anda frene basmak zorunda kaldığında tutuşu kaybedip bir anda düşüyor. Bu kadar hızlı olmasına gerek yoktu. on kilometre, on beş kilometre daha yavaş gitse hiç frene dokunmadan çok daha rahat bir şekilde dönebilecekti. Ne olur hızı önceliğimize koymayalım. Yani öncelikle sistemli, güvenli sürmeyi iyice öğrenelim. Sonra adım adım hız onun üzerine gelir. Her zaman söylediğimiz klasik işte dört S kuralı. Hız bunun en sonunda. Ama biz ne yazık ki genelde hep o hızı bir şekilde önceye almaya çalışıyoruz. Alınca da başımıza bunlar geliyor. Çok geçmiş olsun diyorum. Umarım arkadaşa çok bir şey olmamıştır.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim.
İnşallah bu kaza onun için bir ders niteliğinde olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim İpekçim.
O nasıl bir kazaydı? O nasıl bir kalkıştı?
Evet. Bile bile lades değil mi?
Ya bu, bu nasıl bir acemilik?
Ee, acemilik olabilir, bir tercih de olabilir bu. Ee, yani burada karar veremeyiz bunu. Acemi olduğu için mi yapıyor yoksa performanslı kullanmayı seven. Yani nereye girdiğini de anlamadım. Bir piste mi giriyor, nereye giriyor? Bir oynatalım lütfen videoyu. Bir hızlı oynatalım bir Ebru'cum lütfen. Evet, sert bir kalkış. Kasis var, yavaşladık. Duralım lütfen. Duralım lütfen. Ee, viraj sola doğru dönüyor. Değil mi? Yavaş yavaş oynatalım. Burada bir durabilir miyiz? Sisli bir hava değil mi?
Evet.
Ee, sisli havada ne olur? Bir, görüşle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşanır.
Bir de yerlerde çiğ oluyor.
İki, evet.
Kırağa düşmüş.
O sis çiğ, e, çiğ, çiğ olmasına sebep olur. Tutuşla ilgili sıkıntı başlar. Lastiğiniz kuru havada tuttuğu gibi tutmayacaktır. Özellikle bir yamadan geçiyorsanız, metal zeminlerden geçiyorsanız, e, logar kapaklarından geçiyorsanız değil mi?
Jilet. Jilet.
Çizgilere basarak geçiyorsanız, offset baskılı yollar varsa falan jilet gibidir. Yani tutuş çok azalır. E, nasıl davranış göstermemiz gerekir buralarda?
Özellikle Mecidiyeköy'deki baskılar inanılmaz kaygan hocam.
Kayıyor değil mi?
Evet. Geçen ıslandığı zaman kaç arkadaşımın düştüğünü kendi gözümle gördüm.
Islandığı zaman özellikle. Hı hı.
Hemen hızlıca kaymanın sebeplerini hatırlayalım. Ne, neden kayardı motosiklet? Ee, yol şartlarının gerektirdiğinden daha hızlı gidiyorsan, motosikletini fazla yatırıyorsan, motosikletini ani yönlendiriyorsan, e, ani hızlanıyor ve ani yavaşlıyorsan. Bunları yaparsan motosikletin kayar. E, tabii tutuş da çok önemli. Tutuşun doğru olduğu yeri tercih etmelisin. Nerede tutuş var bunu iyi düşünüyor olman lazım. Dedik ya işte eğer e, böyle bir nem var, şey yağış varsa, yollar ıslaksa sizin için yamalar büyük sıkıntıdır. Yamalarda böyle tutuş falan kalmaz. Yağ gibi kayar gider orası, ne olduğunu anlamazsınız. Arkadaşım sola dönüş, yanlış konumu tercih etti. Burada iki tane yama görüyorum. Yamanın üzerinden gitmeyi tercih etti ve gazı da kontrollü açmıyor. Hala gazlama peşinde değil mi? Oynatalım lütfen. Bir anda bir kayma gerçekleşti. Arkadan kayma gerçekleşti ve high side motosikletin üzerinden uçtu.
Evet, gerçekten arkadaşımız tulumlu falan da yani.
Peki şimdi en başa alalım. Evet. Evet. Şimdi bir en başa alalım mı? Şurada bir ışık yanıyor, görüyor musun İpek?
Evet hocam ama ne ışığı olduğunu anlayamıyorum.
Ne ışığı? Ee, ben şöyle bir tahminde bulunuyorum. Şimdi motosikletlerimiz teknolojik olarak çok ileride. Hı hı. Yani patinaj önleyici sistemler, A B S'ler vesaireler vesaireler, elektronik amortisörler, yani o kadar size e, güvenlik donanımı sunuyorlar ki. Hı hı. İşte tercih edip böyle traction kontrolü kapatan arkadaşlarım oluyor. Hı. Ya benim böyle bir şeye ihtiyacım yok, ben motosikleti kaydırmam, patinaja düşmem vesaire gibi. Evet, e, o güvenlik donanımı kapatacak kadar e, tecrübeliysen, yetenekliysen kapat. Piste giriyorsan kapat. Ama böyle bir yol sürüşünde o traction kontrolü kapatmanın sebebi en fazla, yani eğlenmek olabilir, bir şeyleri denemek, bir challenge yapmak olabilir. E, yeteri kadar da tecrübeye sahip değilsen o challenge'ın sonu böyle sonuçlanır. E, büyük geçmiş olsun diyorum arkadaşıma.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Lütfen sizler de dikkatli olun, böyle kazalar yaşanmasın. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazaları incelemeye devam ediyoruz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Evet. Herkes normal duruyor.
O nasıl bir düşüş?
Değil mi? Sanki kaza yok gibi ama işte bu kendi kendine kaza yapma meselesi. Sanki hiçbir şey, e, yani hiçbir sorun, hiçbir aksama görünmüyormuş gibi. Durup dururken sanki sebep yok gibi.
Dümdüz yolda.
<laughs> Evet ya, bu kadar da geniş bir yerde, rahat bir yolda. Ama e, çok tehlikeli bir düşüş yaşadı bence.
Kesinlikle.
E, şey, e, sen de dikkat etmişsindir bak, düştüğü gibi yere yapışması falan.
Hı hı.
Ya düşmek konusunda da şey değil. Ya ona da apansız yakalanıyor böyle kontrolsüzce. Ee, değil mi?
Direkt kafasını vuruyor. Hatta o noktaya gelirsek göreceğiz şimdi tekrardan.
Bir düşüş noktasına gelelim.
Ya Allah'tan kaskı vardı dedirtiyor yani.
Evet. İnşallah botları da bak kafayı.
Bakın direkt kafa çarpıyor.
İşte doğru kask kullanmak. İşte ekipmanı iyi, biraz daha bütçe ayırın.
Evet. Evet.
Motosikletten hani gerekirse kısın. Bir alt modelini alın. Ekipmanınız tam olsun, düzgün olsun. İşte bu yüzden.
Evet. Şimdi tekrar baştan alabilir miyiz Ebru? Ee, sebep yok gibi görünüyor ama biz yine hataları tespit etmeye çalışalım. Şimdi duralım. Şimdi normal yolda e, şerit buradan akıyor. Bu da sol şeride çıkmış, zaten çok müsait, boş. E, sollama yapıyor ama bir ivmelenme yok, bir hızlanma yok. Yani normal hızıyla devam ediyor. O zaman şeridinde devam et, değil mi? Ya da sollamaya çıktıysak evet, yeterli bir şekilde ivmelenmeyi ele alıp hızlıca bunu, arabayı geçip şeridimize geçmeliyiz. Yani sollamayı öyle yapıyoruz biz. Ama sollamayı yaparken bile bakın yavaş yavaş ilerliyor. Kendi güvenlik balonuna mesela hiç dikkat etmiyor. Yani arabanın yanına yaklaşıyor, hiç açılmıyor mesela. Normal ilerliyor.
Kendini kollamıyor yani.
Evet, hatta arabayı geçerken yavaşlamaya da başlıyor. Devam edelim Ebru. Buna dikkat etmemiz lazım. Güvenlik balonumuz. Sonra ilerlemeye başlıyor. Duralım. Bakın zeminde değişiklikler geliyor. Çok geniş, yol bomboş falan diye düşünürüz ya, öyle değil. Zemin de bizi çok etkiliyor. Ee, bu değişikliklere hiç dikkat etmiyor.
Halbuki görünüyor.
Evet, yani e, ya çukur gelebiliyor, taş gelebiliyor, mıcır gelebiliyor, işte çatlaklar var, oyuklar var. Devam edelim. Şimdi sollamayı yaptı neredeyse. Hala şeridine dönmedi. Fark ettiniz mi?
Evet.
Duralım Ebru. Şu
Şuradaki leke.
zemindeki değişiklik bizi ne yapıyormuş? Düşürüyormuş.
Tutuşu kaybetti arkadaşımız.
Şimdi biz yolda giderken bir de mesela daha hızlı gittiğimizi düşünün. Burada bir renk değişikliği var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama burada en kötü ihtimal bizim tutuşumuz değişecek ve tekrar değişecek. Bunun üstünden geçerken. Yani tutuşu kaybedebiliriz, tekrar yakalayabiliriz veya kaybettiğimizde kalırız. Yani orada motorun sürüşü değişecek. Bunu görmüş olsa, kendi şeridine geçmiş olsaydı buraya girmeyecekti. Veya devam etse sollamaya ama ivmelenme yok. Bunu gördün, yine bir konumlanma yok. Hani etrafından geçeyim. Devam edelim. Duralım. Bakışlarımız da yere saplandı zaten sorun yaşıyoruz diye, değil mi?
Evet.
Yani bakışımız iyice aşağıya düştüğünde artık ilerisiyle ilgili bir şey düşünmüyorsunuz. Motorun önünü düşünmeye başlıyorsunuz. Bakın ayaklar kontrolsüzce nasıl açıldı.
O da zaten bir dengeyi kaybettirdi.
Muhtemelen yaptığımız frende de bir şey var, sorun var. Hani ön freni asılıyor, debriyajı asılıyor, gidonun kontrolünü kaybetti. Doğal olarak artık motorda savrulmaya başlıyor. Onu hiç kontrol edemiyor, bacaklar açılmaya başlıyor. Ve ayaklar yere değdiğinde motorun tepkisine bakalım. Çarpıyor ya ayaklar yere, bakın.
Çarptı. Gördünüz mü? Bizi nasıl yere kapaklıyor? Benim tahminim bu arkadaş motor sürmesini beceriyor.
Hı hı.
Ama yani hiç eğitimle tanışmamış diye düşünüyorum. Ya da sürüşle böyle ilgilenmemiş. Yani bu kadar bir şansa bırakamayız her şeyi.
Kesinlikle. Arkadaşımızın botları da motosiklet botu olmadığı için ayakkabısı çıktı.
Evet.
Kaza esnasında zaten şurada görünüyor.
Evet. Çok bez ayakkabı var yani.
Evet.
Yani onun hiçbir faydası yok bize. Bakın düşerken ne kadar aciz durumdayız değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani kafamız çarpıyor, kolumuz kıvrılıyor, vücut direkt çarpıyor. Yani orada da bir şey yapamıyoruz. Zaten deneyimli olduğumuz bir alan değil. Hani düşmeyi bilmek diye bir şey yok.
Kesinlikle.
Profesyonel bir şeyle uğraşmıyorsanız yani spor gibi. Gördüğümüz gibi hiç sebep yokken neredeyse. Etrafındaki sürücülere Allah'tan çok iyi bakın. Karşıdan gelen duruyor. Bu durdu. Bunlar sakince durdu. Bakın bu sollama yapan ağaç buraya geldi.
Daha büyük bir çengelle kaza olabilirdi.
Herkes çok sakince durdu. Dümdüz giderken. Ama ne oldu? Bizim arkadaşımız kendi kendine düşmeye başladı. Bence bu kadar şansa bırakamayız. Ya eğitim alacağız ya sürerken çok konsantre olacağız. Ve gördüğümüz hataları, eksiklikleri sürekli karşımıza çıktığı için hep hatırlamamız lazım.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Geçmiş olsun.
Arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bu hafta da sizlere soğuk kış günlerinin yavaş yavaş yaklaşmaya başladığı günlerde ne tür ekipmanlar kullanmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz birazcık ondan bahsedeceğim. Aşağıdan yukarıya doğru gidecek olursak öncelikle su geçirmeyen mümkünse kışlık botlarımızın olması lazım. Bunun içine giymek için termal çorapları almanızı tavsiye ederim. Kışın ayaklarımız botun içinde terden de ıslanıyor ve iyice üşümeye başlıyor. Ve tabii ki kışlık pantolon ve montumuzun olması lazım. Mümkünse su geçirmeyen teknolojisi olanları tercih etmeye çalışın. Ama tabii bununla birlikte her daim çantanızda mutlaka takım yağmurluğunuz olsun. Kışın soğuk havalarda sizi gerçekten rahatlatacak sıcak tutması anlamında hem alt hem üst tarafa yine termal içlikler kullanabilirsiniz. Biz sürekli kullanıyoruz çünkü yaz kış bu eğitim işiyle uğraştığımız için. Ee, ve yine uzun yol yapacaksanız, hava soğuksa özellikle montunuzun içine bu windstopper yani rüzgar geçirmez özelliği olan çok güzel içlikler var. Boğazda yukarıya kadar gelen. Bunlardan kullanmanızı tavsiye ederim. Yukarıya doğru geldiğimizde kaskımızda mutlaka eğer varsa pinlock özelliği pinlock'u takılı olsun. Eğer değilse de kışın buğu önleyici spreyler var.
Bunları her zaman e, Motomax'tan da temin edebilirsiniz. Bunlardan satın alıp kullanabilirsiniz. Ve bununla birlikte kaskınızın içine ben her zaman kullanıyorum, tavsiye ederim. Balaklava kullanırken yine ön kısmı rüzgar geçirmez özelliği olan kışlık balaklavalar kullanın. O rüzgarda boğazınız üşümez, hastalanmazsınız. Ve tabii ki eldivenlerimizin de kış şartlarına uygun, sizi üşütmeyecek derecede e, özellikleri olan eldivenler olmasını tercih etmeye çalışın. Hepimize güvenli, sağlıklı bir kış sezonunda sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.